Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizler için yeni bir örnek e, videosu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz, hoşunuza gider. Şimdi ben e, yirmi üç tane zincir de çektim. yirmi üç zincirin üstüne yirmi üç tane ilmek yaptım. E, şimdi sonra e, altı tane e, beyaz krem, yani ördükten sonra bir tane yeşil, iki tane krem, iki yeşil, bir krem, iki yeşil, iki krem, bir yeşil, tekrar altı krem ve ben şu yeşil sapın denen yerden başladım. Şu an buradayım. Sizlere bundan sonrasını anlatayım. Umarım birilerine faydalı olur. Biraz nefesim dar ama siz maruz görün benim mazuratımı lütfen. Çok konuşmayacağım. Elimi takip ederek yapabilirsiniz isterseniz. Başka arkadaşların da kanalından izleyebilirsiniz. Eğer takip ederek yapamıyorsanız. Ama sizden ricam kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi beğenmek, abone olmak, yorum yapmak ücretsizdir arkadaşlar. Bu desteğinizi benden esirgemeyin lütfen. Bakın, gövdesini oluşturuyorum şu anda. Ya herkes yapabilir ya, o kadar zor bir şey değil. Acemi bile olsanız bir kere iki kere deneyin, sonra üçüncüsünde emin olun çok güzel oluyor. Yani insan hediyelik yaparsınız, çeyiz yaparsınız, yapıp kendinize satarsınız. Yani her türlü işinizi görür. El işi bilmek bazen çok faydalıdır. Stres atmaya bile çok yarıyor. Biz şehirlerde evlerin içinde tıkılı kalıyoruz. Uğraşacak bir şey bulamıyoruz. Ya televizyon izliyorsun ya telefon başına oturuyoruz. Bu da bizim sağlığımıza daha çok zarar veriyor. Onun için böyle el işi öğrenmek çok güzeldir. Yani ben küçüklüğümden beri hep ördüğüm için sıkılıyorum el işim olmayınca.
Umarım bu video biraz daha detaylı görünüyordur. Diğer videolar önden çekim yaptığım için çok detaylı görünmüyordu. Ee, zor oluyordu. Gerçi benim için de çok zor oluyordu ama imkanlarım kısıtlı olduğu için ancak bu kadar yapabiliyordum. Ben bu örneği çok seviyorum. Çok beğenerek yapıyorum. Ee, çünkü e, her ipliğe uyuyor. Bazı örnekler var, her ipliğin üstüne gitmiyor. Ama bu, ben bunun e, çiçeğini lila renginden de yaptım. Çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Beyaz da yaptım aynı şekilde. İstediğiniz renkten yapabiliyorsunuz. Hemen oturuyor. Ama bu kremle bordo da şahane oldu yani. Yani aşırı beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Ben biraz sessiz olmak zorundayım çünkü çok konuşamıyorum. Nefesim daralıyor konuşunca. Kusuruma bakmayın lütfen. Şu iplik birbirine dolanmasa çok daha iyi olurdu ama onun çaresini bir türlü bulamadım. Yani o hep dolanıyor, sürekli dolanıyor. Zaten yeşil bitmek üzere. Yeşili bitirdim mi bordoya başlayacağım. Bugün biraz kendimi de iyi hissetmiyorum. Çok yorgunum.
Bakın yavaş yavaş örnek oluşuyor yeşil olan bölüm. Çok hoş duruyor. Çok seviyorum bu örneği. Yani deseni daha doğrusu. Bakın. Şahane oldu. Şu arkadaşlar bu iplikleri bu e, şuradan şuraya attığım zaman dönüşlerde bu iplikleri alta almak zorunda kalıyorum. Giyerken parmaklar takılmasın diye daha güzel olur, bir de desen tersten de görünmüş oluyor. Bakın yeşil bitirmek üzereyim. Son bir iki sıram kaldı. Çok da güzel oldu. Bakın o, o atladığım yerleri görüyor musunuz? Bak alta alıyorum. Şimdi şu beyaz, bak şu beyaz alt, alttan geçiriyorum. Bir alttan bir üstten tığımı geçiriyorum ki o ip orada öyle boğuldurmasın diye. Bakın güzel oldu. Yani başta onu yapmasanız da olur ama e, yaptıkça e, daha e, böyle işin kolayını, işin daha mazbut çıkmasını öğreniyor insan yani. Kimse doğuştan usta doğmuyor. Deneye deneye hayatta her şey öyledir. Deneyerek öğreniyorsun. Oy.
Şimdi ben bordo ipimi de başlatacağım bir dönüşteki sırada. Bakın arkadaşlar, şu yeşili üç tane yeşil örmüştüm ya. Baştakini bordo yapıyorum. Ortadakini yeşil, son yeşilim zaten. Sonra tekrar bordo örüyorum. Sonra da krem rengine devam ediyorum. Bu sıra bu şekilde örülüyor. Yani bordonun başlangıcı. Bakın şu şekil oldu işte. Biraz ellerim titredi. Ter, terleme yaptı. Şişime yapışıyor ipliğimde. Şimdi şu ipinizi şu tarafa atın ki bollaşma olmasın. Birleşmesi daha güzel oluyor. Yani tunus gibi durmuyor, beş şiş gibi duruyor öyle yaparsanız. Bakın. Her zaman için şunu ördün mü bu tarafa at, bunu böyle üstüne atıverin. Daha düzgün duruyor. Yani birleştirme çok önemli renkten. Renge geçiş çok önemli şuralarda. Sonra delik delik olmasın. Evet, şimdi yeşilim bitiyor zaten. Sade bordoyla krem öreceğim ta ki çiçeğin ortasına gelene kadar. Geldikten sonra zaten sonu sarı rengi yapacağım.
Şu yeşili de artık kreme çeviriyoruz. Sıkı olduğu için bazen biraz zor oluyor alta koymak için. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenerek yaparsınız. Aslında sanırım bir dahaki videoma hiç konuşmadan sessiz bir şekilde devam edeceğim. Çünkü gerçekten nefesim kaldırmıyor konuşmayı. E, şiş numaranızı da bu arada e, TikTok hesabımdan şişi soran çok arkadaşlar var. Şiş ipliğin inceliği ve kalınlığına göre ben e, ayarlıyorum. Eğer ipliğim çok kalınsa bir numara küçük şişle örmeye başlıyorum. Ama eğer ipim inceyse normal. Bir şişle kullanıyorum. Ben şu an elimdeki şişte üç numara arkadaşlar. Çünkü ipliğim biraz e, ince. Ben bunu da e, sipariş olduğu için, çeyizlik olduğu için ince iplikten örüyorum. Sahibi o şekil istemiş. Kalın iplik istemiyor.
Şu ipliğimin dolanması beni çok yoruyor. Bu ipi açmak zaman alıyor bayağı bir. Bakın arkadaşlar, bordom da yavaş yavaş oluşuyor. Sanırım videoyu durdurup bu ipliği açmam gerekecek. Biraz zorlandım. Evet arkadaşlar, bak bordo ipimi de bitirmek üzereyim. Sarıya başlayacağım. Ama sarıyı başlamadan önce iki sıra bordoyla beraber örmem lazım. Şu iplik bayağı bir dönüş yapıyor. Döndüğü için biraz engelliyor görmenizi biliyorum. Benim yukarıdan çekme şansım yok. Çünkü imkanlarım bayağı bir kısıtlı. Şimdi arkadaşlar sarıya başlayacağım. Bir tane krem. Sade bir tane sarı öreceğiz. Şunu da alttan götüreceğiz ki sağlam olsun. Şunu ben bağlama yapmıyorum. Dışarıdan görünüyor bağlama yaptığınız zaman. Ben alttan götürüyorum o ucu sağlamlaştırmak için. Bir alt bir üst örme yapıyorum. Evet arkadaşlar, ezan okuyorum ve ben şimdi susacağım.
Evet arkadaşlar, ezan bitti. Şimdi yeniden başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar son bordo sıramı örüyorum. Bordom bitmiş olacak. Yani daha doğrusu desenimi de bitirmiş olacağım. Şu şekil. Bakın şöyle sarı, krem, tekrar sarı ve tekrar krem. Şimdi sıkı olmanın zorlukları da çok. Çünkü hızlı öremiyorsun. Bakın örneğim gayet güzel oluştu. Arkadaşlar bir de e, iple ilgili bir bilgi vereyim. Üstüne ördüğünüz e, desen için yaptığınız e, şu renklerle ana rengin markası aynı olmalı ki açık koyu renk yıkama yaptığınız zaman renkler birbirine karışmasın. Renk vermeyen iplikleri deseni, açık desen özellikle kullanın. Yoksa eğer renk veren bir iplik kullanıyorsanız şu ana rengine yıkadığı zaman e, renkler karışıyor ve çok çirkin bir görüntü çıkıyor ortaya, haberiniz olsun. Malınızın kalitesini de düşürmüş olursunuz. Yani el emeğinize yazık olmasın. Eğer emin değilseniz yeni iplik aldığınız zaman suya batırın. Az bir şey kesin ucundan suya batırın. Böylece renk verip vermediğine daha iyi emin olursunuz. Çünkü bazen bazı markaları anlamıyorsun renk verip vermediğini. Yani en garanti şekil odur. Ben bordum bitmiş şu anda. Sarı son sıram yapacağım. Desenimi de tamamlamış oluyorum. Şu ben keseceğim için şu bordoyu alttan götüreceğim. Belli bir yere kadar.
Kremleri, sarı sarıları da kreme çeviriyoruz arkadaşlar. Evet, şurada ipliğimizi durduralım. Daha sonra onu kesip halledeceğim. Arkadaşlar Tunus işi patikte hiçbir şekilde iğne kullanmıyorsunuz. Yani en azından ben kullanmıyorum. Bilmiyorum başka arkadaş kullanıyor mu kullanmıyor mu. Ben iğne e, hiç kullanmıyorum. Her şeyi tığla hallediyorum. E, tabanı da tığla örüyorum. Topuğunu da tığla örüyorum. Herhangi bir yerde iğne kullanmak yok. İpliğim gene dolandı. Pardon. İşte bu tek tek olanları insan dalınca bazen unutuyor.
Desenimi bitirdim arkadaşlar. Ama ipliğim de bayağı bir dolanmış. Desenimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi bunun üstünden sade, sadece kremden şu sırayı yaptıktan sonra ikinci desen için çiçeğini başlatacaksınız. Ee, ben bir dahaki e, videoda bu tarafı değil, öbür taraftan nasıl başlanacağını sizler için çekeceğim. Bitirdim. Umarım birilerine faydası olur. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için, evinize konuk ettiğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Desteğinizi benden esirgemeyin lütfen. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.